Evet, Kanal 74 izleyicileri, herkese Amasra'dan günaydın. Gerçi öğlen oldu ama benim sevgili izleyenler sizlerden bir ricam var. Bilmiyorum ses şu anda nasıl? Sesi öncelikle bir kontrol etmek istiyorum. Bu yayını lütfen paylaşın. Bugüne kadar söylenmeyen, devlet ağzıyla sizlere üslup gereği söylenebildiği kadarı söylenen bu korona ile ilgili son sıcak gelişmeleri ben sizlerle paylaşacağım. Olayın vehametini anlamanız açısından son edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. O yüzden sizlerden ricam bu yayını paylaşmanız. Yani bu yayından ne anlarsanız, ne çıkarırsınız bilmiyorum. Belki olumlu yönde, belki yapmış olduğum yayını eleştirebilirsiniz. Ben öncelikle bir sesi kontrol etmek istiyorum. Evet, seste herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Ses var. Evet sevgili izleyenler, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Bartın Valisi Sayın Sinan Güner'le Bartın Valiliğinde bir toplantı yaptık. Basın mensupları hep beraber bir araya geldik ve orada bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantıda Sayın Valimiz devlet adabıyla, devletin söyleyiş tarzıyla bir şeyler söyledi, bir şeyler anlattı.
En üstte misin merdivenden inerken alt mı?
Evet, tabii yayında bu tür şeyler de olabiliyor. Arkamda hemen oturan hanımefendi de telefonla görüşüyor. O da haliyle bize yansıyor. Bir de arımız var burada. Arı da bizi rahat bırakmıyor. Evet, o toplantıda şöyle bir olay gerçekleşti. Sayın Valimiz bir şekilde
Oturuyorum diye bak geldim yoksun.
İşte maalesef canlı yayınlarda bu tür aksaklıklar olabiliyor. Maalesef.
Tamam.
Telefon görüşmesinin bitmesini bekliyorum. Ondan sonra ben sizlere yayına devam edeceğim. Evet. Orada Sayın Valimiz devlet adabıyla, devlet terbiyesiyle bize koronavirüsün Bartın'daki geldiği noktayı anlattı. Anlatabildiği kadarıyla anlattı. Çünkü bir bürokrat olmanın ve 81 ilde Cumhurbaşkanı'nı temsil etmenin bir yükle bunları açıkladı. Biliyorsunuz Bartın Valisi Sayın Sinan Güner de koronaya yakalanmıştı. O da eşiyle beraber bir karantina süreci geçirdiler. Oradan doğru da bu koronanın nasıl bir şey olduğunu biliyor. Evet, şu anda ekranda görüyorsunuz iki kişiden bir tanesi pozitif.
Bartın'da şu andaki durum bu. Yani devlet hastanesinde günlük ortalama 500 civarında bu çıktığımız hafta mesai günlüğü içerisinde alınan rakamlar 500 civarında bir başvuru var ve bu 500 civarında başvurudan 250 tanesi pozitif çıkıyor maalesef. Ya bu çok ciddi bir rakam ve bu 250 kişinin, ben edindiğim bilgiler 300 civarında şu anda. Bu 300 pozitifin temaslarıyla önümüzdeki hafta çıkacak rakamı tahmin dahi etmek istemiyorum. Yani çok büyük bir rakam çıkacak ortaya ve şu anda Bartın Devlet Hastanesi'nde doktorlar maalesef çaresiz durumda.
Yarın için marinada yer ayırttım.
Vallahi ben Şeyma ablayı çok seviyorum yengemi diyor. Yanına oturacağım diyor.
Evet, doktorlar şu anda çaresiz durumda Bartın'da.
Ben burada ağlayacak mıyım
Yani hastaları artık evlerine gönderiyorlar. Yani bazı hastalar evlerine gönderiliyor. Hafif geçirenler evlerine gidiyordu ama yoğun bakım ünitesinde oksijene bağlanmış. Benim tanıdığım iki kişi mesela şu anda evlerine gönderildi. Ve olay gerçekten çok ciddi. Ve yeni gelecek hastalara şu anda yoğun bakımlarda yer olmadığını da biliyoruz.
Merhaba.
Yani olay o derecede. Özür dilerim sizden ama bir canlı yayındayım şu anda. Ha, mümkünse. Yo, oturun oturun, rahatsız olmayın lütfen. Lütfen rahatsız olmayın.
Benim kızım otizmli, sesi yüksek o yüzden.
Tamam.
Biz masa değiştirelim.
Evet sevgili izleyenler, dediğim gibi yoğun bakım ünitesi şu anda dolmuş durumda. Yani Bartın'daki devlet hastanesinde yoğun bakım dolu. Yani şu andan sonra koronaya yakalandığınızda gideceğiniz yer artık siz düşünün. Yani evlerinizde artık kendiniz kendi başınızın çaresine bakmak durumundasınız. Ne Ankara'dan buraya doktor gönderilecek, ne Ankara'dan buraya oksijen solunum cihazları gönderilecek, ne de Bartın'da yeni bir yoğun bakım ünitesi oluşturacak imkan yok. Çünkü tüm Türkiye'de olay şu anda vahim durumda. Yani size bunları devlet yetkilileri bu şekilde açıklamıyor, izah etmiyor. Ama şu an Bartın'da doktorlar dahi isyanda. Ben size böyle söyleyeyim. Çünkü yetiştiremiyorlar ve bazı doktorlar pozitif vaka. Yani onlar da koronaya yakalanmış durumda. Hemşirelerimiz deseniz aynı şekilde. Yani şu saatten sonra kendi sosyal mesafenizi, yani koronadan kendinizi siz koruyacaksınız. Şayet bu hızla gidersek Bartın'da, tüm Türkiye'de zaten gidişat bu yönde ama Bartın'da sağlık sistemi şu anda çökmek üzere. Belki de çöktü diyebiliriz. Çünkü insanları koyacak şu anda hastanede yer yok. Yani iş bu boyuta gelmiş durumda. Çünkü günlük 250 vakadan bahsediyoruz. Ciddi bir rakam bu. Yani 200 ile 300 arasında esasında 300, 213'tü geçen hafta içerisinde en yüksek rakam 213'tü. Ama 500 kişi geliyor. Bu 500 kişiden birkaç gün sonra pozitif olacak insanları hesaba katmıyoruz.
Yani test yaptıklarında negatif ama belirtiler daha tam anlamıyla çıkmadığı için 2-3 gün sonra bunlar da pozitife dönüşüyor. Yani 213 tane pozitif vakanın olduğu yerde 500 başvuru, bunlar gelebilenler, cesaret edip gelebilenler, bazıları gelmiyorlar. Yani grip geçiriyoruz diye evlerinde geçiriyorlar. Yani sayı çok ama çok çok yüksek. Bunu belirtiyorum. Hani Nisan-Mayıs aylarında devlet tarafından, hükümetimiz tarafından uygulanan bir sokağa çıkma yasağı vardı. Hepimiz bunu biliyoruz. Yani sokağa kısıtlamalar vardı. Hafta sonları, iller arası geçişlerin yasaklandığı bir dönem yaşadık. Şu anda o yaşadığımız Nisan-Mayıs ayında yaşadığımız sürecin 10 kat fazlasını şu anda yaşıyoruz. Bakın buna dikkat edin. Hepiniz korktunuz, evlerinizde kaldınız, çıkmadınız Nisan-Mayıs aylarında. Yani serbest kaldığı halde sokaklar bomboştu. Niye? Can tatlı. Ama şu anda o günden 10 kat daha fazla bir sürecin içerisine girdik. Vaka sayıları 10 kat fazla ve hızla yayılıyor. Daha önceki gibi değil. Ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde havanın soğumasıyla beraber grip salgını da başlayacak. Griple pozitifler de karışacak. Ve candan endişe edenler hastanelerin yolunu tutacak. O zaman düşünün, yani ben şu anda artık dile getirmek istemiyorum bunu. Az önce söyledim, bir yakınımız, tanıdığımız dün de herhalde, ya dün ya evvelsi gün solunum cihazına bağlıydı. Bugün evinde. Niçin? Yeni gelenlere yer yok. Lütfen yani artık bu saatten sonra kendimiz, kendi sağlığımızı kendimiz şey yapacağız. Sosyal mesafe kurallarına ve zorunlu olmadıkça, mecburiyetiniz yoksa dışarı çıkmama. Benim ricam bu olur. Vali Bey zaten özellikle bunu söyledi. Devlet erkanına yakışır bir şekilde kibarca ve nazikçe söylemek zorundaydı. Benim şu anlattıklarımı esasında anlatamıyorlar. Ama ben sizde burada açık yüreklilikle anlatıyorum. He, şu da var. Hani halkı paniğe sevk ettin diye savcılık belki hakkımda işlem de başlasın. Bu da pek umuruma değil. Bunu da açıkça söylüyorum. Çünkü Bartın'da şu anda fabrikalarda, organize sanayi bölgesinde bırakın hükümetin, devletin fabrikaları kapatmasını, fabrikalar kendi kendine işçilerine süresiz izin verdiler ya. 14 gün, 20 gün, 25 gün şu anda fabrikalar kapanıyor. Benim bildiğim bir sürü fabrika var şu anda. Pozitif vaka, her türlü tedbiri almışlar. Ben gittim bizzat gördüm. Yani o fabrikalarda alınan tedbirler, inanın evinize siz o tedbirleri almış değilsiniz. Dört dörtlük tedbirler var. Fakat nasıl oluyor belli değil ve orada pozitif vakalar patladı. Şu an organize sanayide fabrikalar teker teker süresiz izne başladı. Bazıları 14 gün veriyor, 15 gün veriyor. Süresiz dediğim bu. Yani zorunlu izne başladılar. Yani işin vahametini anlamak için esasında bunu da göz önüne almanız yeterli.
Ben şunu söylemek istiyorum. Yani Mart-Nisan ayında Bartın'da ve tüm Türkiye'de ben bunu en başından, bu pandemi en başladığı günden bu yana ben bunu dillendiriyorum. Hücre sistemine geçirmek zorunda. Bu pandemiyi, yani bu virüsü hepimiz yakalanacağız. Yani bunun kaçarı yok. Ama toplu halde aynı anda yakalanmak ve sistemin ve ekonominin çökmesi var. Sağlık sisteminin bir de zaman içerisinde yayılarak bunun o şekilde atlatılması var. Benim dediğim hücre sistemi, Bartın Valiliği illere yetki verildiğinde bu sistemi uyguladı. Ve ne oldu? Sıfır vakaya düştü. Hücre sistemine en köyden, köydeki muhtarlardan başlayarak ilçeye, beldeye geçişi engelleyeceksin. Nasıl işi olmayan insan gelmeyecek. Yani adam keyfiyetten geliyor, ilçeye geliyor, beldeye geliyor. Keyfi gezmek için geliyor. Yani şu 14-15 gün, bilemediniz 21 gün bunu uygulamak zorundayız. Bartın bunu uyguladı ve başarılı oldu. Ama ne zaman ki Ankara ipleri tekrar kendi eline aldı. Dedi ki benim kararlarım doğrultusunda uygulama yapacaksın dedi ve gördük. Bartın'da sıfır vakadan, Türkiye'nin her tarafında vakalar patlamışken Bartın, Amasra sıfır vakadan şimdi görüyoruz hastanelerde yer yok. Yani Ankara artık biraz düşünecek bu konuyu. Ya sürü politikası uyguluyorlar ya bizleri şu anda bu salgını açık hale, kendi halimize bıraktılar diyorum. Ya da bu tedbirleri bir an önce almak zorundalar. Çünkü 81 ilde 81 ilin valisi var. Vatandaşlarla direkt muhatap olan bunlar ve zor durumdalar. Çünkü aldıkları önlemlerin yetersiz olduğunu kendileri de biliyorlar. Ve şu anda olaylar had safhaya gelmiş, patlama noktasına gelmiş, hastanede yer yok. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ben merak ediyorum şimdi. O zaman valiler mi suçlanacak? İl Sağlık Müdürü mü suçlanacak? Başhekimler mi suçlanacak? Doktorlar mı suçlanacak? Kim suçlanacak? Hastanede yer yok. Ne yapacak bu adam yani? Evini mi açacak? Yatağını mı getirecek? Ne yapacak? Kapalı spor salonlarını mı açacak? İş böyle giderse bu da olacak. Yani eninde sonunda bu da olacak. Evet. Ben acizane, ben bir basın mensubu olarak ben burada görevimi yerine getiriyorum. Kamuoyunun doğru bilgi alması için ben yapmam gerekeni yapıyorum. Evet, bugün itibariyle vaka sayıları 300'ün üzerinde, günlük vaka sayısı bu. Bartın gibi bir yerde, 180 bin nüfusu olan bir yerde, köylerde gelemeyen, evlerinde yatan, hatta bugün ölenler var, koronadan ölenler var. Hasan Kadı'da bir vatandaşın, bizim bildiğimiz bu. Adam birdenbire kalp krizi geçiriyor. Pıhtı atıyor, ölüyor. İyi de koronanın belirtilerinden bir tanesi bu değil mi? 2009 yılında ölen, ben bunu Sayın Valimize de sordum. Bu araştırıldı mı dedim. 2019 yılında ölen, normal şartlarda ölen insan sayısıyla 2020 yılının aynı aylarında ölen 10 kat daha fazla insan var Bartın'da. 10 katına çıkmış ölümler.
Niye? Siz yakalanmadık diyorsunuz. Koronayı normal şartlarda normal bir ayakta atlatıyorsunuz. Ama vücudunuza bu girmiş, enfekte olmuşsunuz. Ve kanda pıhtılaşmaya neden oluyor. Ve kanda pıhtılaşma kalbe pıhtı atarak sizi öldürebiliyor. Kalp krizinden gidiyorsunuz. Birçok insan, ben hayatım boyunca 42 senedir Bartın'dayım. Ben bu kadar kalp krizi vakasını yani ömrüm boyunca görmedim. Her gün kalp krizinden 5-10 kişi ölüyor Bartın'da. Ama ne diyoruz? Kalp krizi. Yani o yüzden şu saatten sonra hani yetkililerin yapacağı bir şey yok. Bunu bilin yani. Bunu ben açık yürekle söylüyorum size. Yetkililerin şu saatten sonra yapabileceği hiçbir şey yok. Varsa yoksa kendiniz yapacaksınız bunu. Sosyal mesafeyi koruyacaksınız. İzole olacaksınız. Hijyene dikkat edeceksiniz. Maskenizi takacaksınız. Ben şu anda bu yayını yapıyorum. Etrafımda insan olmadığı için, yani yakın çevremde insan olmadığı için maskem burada. Ve ben bunu caddede nerede olursa olsun, yolda yürü, ben bu maskeyi takıyorum. Takmak zorundayım. Niçin? Önce kendim için. Sonra ailem için. Sonra belli bir yaşa ulaşmış, enfeksiyonu olan, rahatsızlığı olan, kronik rahatsızlığı olan yaşlılar için ben bunu yapmak zorundayım. Yani bu virüsle mücadele önce kendinizden başlıyor. Bunu bilin. Ve mecbur kalmadıkça çıkmayın. Caddeyi görüyorum, Bartın caddelerini görüyorum. Hadi esnaf dükkanını açıyor, bunu anlıyoruz. İşi olan işine gidiyor. Ama işi olmayıp da caddede avare avare gezen, kafeleri dolduran, kafelerde muhabbet eden, sohbet eden insan gençleri görüyorum. Ya yapmayın Allah rızası için ya. Yani olayın ciddiyetini hala anlamış değilsiniz. Hastanedeki o bölüme gidin görün. Gidebiliyorsanız. Oradan görüntü yasağı da var, veremiyoruz. Benim elime görüntü geçsin, yayınlayacağım. Yani o oranın görüntüsünü yayınlayacağım. Yani isterse benim hakkımda işlem yapsınlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Varsa elinde o görüntü olan versin, yayınlayacağım. Ya biz başka türlü akıllanmayacağız. Çünkü Bartın gibi bir yerde ben bunu iddia ediyorum. Bakın önümüzdeki hafta ve ondan sonraki hafta vaka sayıları 500'ü geçecek, 1000'e dayanacak. Bartın gibi bir yerde. Hani açıklanıyor, Sağlık Bakanlığı 2000 küsur açıklıyor ya Türkiye. Ben Bartın'da şu anda 300'e yakın vaka olduğunu söylüyorum. Demek ki 700 tanesi gerisi Türkiye'nin diğer illerinde çıkıyor demektir bu. Ha, bu yaptığım yayından sonra bana farklı şekilde yaptırım getirmek isterlerse de buyursunlar getirsinler. Artık çünkü ok yaydan çıktı. İnsanlarımız artık başka bir şeyden anlamıyor. Yani bunu açık yürekle söyleyeceksiniz kardeşim. 30 bin vaka varsa günlük Türkiye'de bunu söyleyeceksiniz. Artık iş buraya geldi. Yarın ekonomiyi düşünüyoruz ama yarın bu ekonominin lokomotiflerini çalıştıracak insanları sokağa çıkaramayacaksınız.
Fabrikalarda çalışan işçileri buyurun gelin deseniz dahi o işçileri fabrikaya çekemeyeceksiniz. İş oraya gidiyor çünkü organize sanayi patlamış. Bartın'da sağda solda bulunan fabrikalarda bana rakamlar geldi. Ben fabrika isimlerini vermek istemiyorum burada. Ama rakamlar geldi, olay çok çok vahim. Bir fabrika bir banttaki 250 tane işçisini izne ayırmış. Diğer bantlara da çıkmış. Düşünün. Sayıyı siz bir düşünün yani 250 kişilik bir banttan bahsediyorum ben. Bir fabrikada bu, tek bir fabrikada bu. Ve diğer fabrikalarda da olay bundan farklı değil. Yani Mart-Nisan aylarında nasıl evlerinizde kaldıysanız şu an ondan 10 kat daha büyük bir tehlike var. Ben bunu buradan size duyuruyorum. BARTİN'DA korona olayı patladı. Neredeyse kontrolden çıkmak üzere. Belki de çıktı, bilemiyorum. Yani valinin yaptığı 14 gün bize yeter kampanyası esasında bu işin yumuşatılmış yüzü. Ne yapabilirdi yani? Vali çıkıp da benim dediklerim mi diyecek size? Diyemeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ama ne yaptı? Bir formül buldu. Bize 14 gün yeter kampanyasını başlattı ve tüm kamu kurumları ve kuruluşları, belediyeler, sivil toplum örgütleri, basın yayın organları hepsi buna destek verdi. Ama hiçbir şey değişmedi gördüğümüz kadarıyla. Benim diyeceklerim bunlar. Eleştirebilirsiniz ama ben doğruları söyledim. Doğrular bunlar. Çoluk çocuğunuzu seviyorsanız, ailenizi seviyorsanız, birazcık kendinize de saygınız varsa kurallara uyun. Başka bir şey söylemiyorum. Yayınımı burada sonlandırıyorum. Spontane bir yayın oldu. Esasında stüdyoda yapmak isterdim bu yayını. Ama başka da çarem yoktu. Ben de aynı şekilde kurallara uyuyorum ve uymaya devam edeceğim. Kalın sağlıcakla.